Selamün aleyküm kardeşlerim. Cumamız mübarek olsun. Kur'an'ın nuruyla nurlanmak, Kevser suyuyla aklanmak, sırattan geçip Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında toplanmak dileğiyle. Hayırlı cumalar. Resulullah şöyle buyurdu. Bir müminin diğer bir mümine gıyabında duasından daha çabuk kabul edilen hiçbir dua yoktur. Selamlaşmak sevaptır. Hele bugün selamlaşmak daha da sevaptır. Öyleyse selamun aleyküm. Selamımızı alan selamet bulsun. Cuması mübarek, duası kabul olsun. Ey bizi bizden yakın olan Allah'ım! Kötü günümüzde sabırdan, iyi günümüzde şükürden ayırma bizleri. Amin. Ey Cuma'nın sahibi Yüce Rabbim! İmanımıza selamet, rızkımıza bereket, yuvamıza saadet, vücudumuza sıhhat, yurdumuza huzur ve sükunet ihsan et. Gönlünüzde ne varsa duanızda, duanızda ne varsa hayatınızda olması temennisiyle. Allah'ım evlerimizi aşksız, kalplerimizi sevgisiz, dillerimizi duasız bırakma. Evlatlarımızı hayırlı, bedenimizi sağlıklı, işlerimizi kazançlı, kazandıklarımızı bereketli eyle. Hayırlı cumalar. Ettiğiniz dualarınız kabul olsun inşallah. Öyle güzel bir cuma olsun ki olmaz dediğiniz olsun, bitmez dediğiniz bitsin, sabrettiğinize değsin ve yüzünüz hiç gülmediği kadar gülsün. Güneşin pembeliğiyle doğan, saflığıyla süzülen herkese nasip olmayan mutluluk denen o güzel duygu sizinle olsun. Ya Rabbi, bildiğimiz, bilmediğimiz bütün iyilikleri ver. Bildiğimiz, bilmediğimiz bütün kötülüklerden koru. Amin. Hakkı sevenlerden, hidayete erenlerden, Resulü görenlerden, cennete girenlerden, günahları affedilenlerden olmak dileğiyle. Dünya cennete vesiledir. Geliş sebebini bilirsen. Hayat amel defterindir. Hakkını verirsen. Cami İslam'ın buluşma yeridir. Vaktinde varabilirsen. Namaz dinin direğidir. Değerini bilirsen. Dua hediyedir. Kalbini ve elini açabilirsen. Cuma bayramdır. Kıymetini bilirsen. Selam ve dua ile.
Yüreğine gireceğiniz insanlar değil, duasına, duasına düşeceğiniz insanlar seçin. Çünkü kalpler Allah'ın elindedir. Bugün öyle bir cuma olsun ki affolunmayan kul, kabul olunmayan dua, def edilmeyen bela, şifa bulmayan hasta, huzur bulmayan kalp, Allah demeyen dil kalmasın. Cumamız mübarek olsun. Size sevgi getirdim, sevgime dua kattım. Duama mutluluk, duamı Rabbime, amini size bıraktım. Rabbim hakkınızda en hayırlısını, en güzelini nasip etsin inşallah. Güzel yüreğinize hüzün değmesin. Kul günahlarından tövbe edince Allahü Teala hafaza meleklerine, azalarını ve günah işlediği yerlere günahlarını unutturur. Kıyamet gününde Allahü Teala'nın huzuruna çıkınca günahlarına şahitlik yapacak hiç kimse ve hiçbir şey olmaz. Yalnız kalırsan yalnız olmadığını bil. Dertliysen dermanın olduğunu bil. Hiçbir şeyin sahibiyim deme, emanetçi olduğunu bil. Allahü Teala şöyle buyurur. Ey kulum, seninle benim aramda üç şey var. Biri bendedir, biri sendedir. Biri de senle benim aramdadır. Bende olan senin ruhundur. Sende olan senin amelindir. Aramızda olan ise duadır. Dua senden, kabulü ise bendendir. Şu mübarek günde dualarınızda olmak dileğiyle. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Selam ve dua ile.